İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Ya uykumuz geldi. Uykumuz geldi artık yani. Bilmiyorum, yine S P K başkanı, yine S P K memurları, çalışanlar yine acaba yurt dışındalar mı? Merhaba arkadaşlar. Bu sefer de böyle olsun dedik. Hani totem yapıyorduk ya. İşte canlı yayındayken işte kapanışa doğru totemi ne bileyim bunları yapıyorduk. Şimdi de dedik ki canlı yayındayken bari S P K bülteni gelsin. Bir açalım, belki şansımıza biz açar açmaz onay gelir. Şimdi biraz bir ayar yapayım biraz. Kusura bakmazsanız. Şunu kısalım. Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Nasıl, sesimiz iyi geliyor herhalde. Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Şimdi biliyorsunuz bugün, dün endeksimiz, borsamız on üç bin direncine gelmiştik. Dirençten döndük. Şimdi faiz kararımız geldi. yüz baz puan. Şimdi bugün bu şeyle alakalı halen şey gelmedi açıklamaya. Hani bize e, puan vereceklerdi. Moody's, Fitch. Onunla alakalı yani bakıyorum şu ana kadar hiçbir açıklama, hiçbir geri dönüş olmadı. Haberlerde de yok. Yani baktık şöyle bir. İnternetimiz de çok yavaş ya. Umarız yayına etki etmiyordur. Hatta şunu biraz şöyle kıssam daha iyi olur. İyi akşamlar arkadaşlar. Sizin beklediğiniz bir onay var mı? Beklediğiniz şirket var mı? Hangi şirket gelse hoşunuza gider şu an mesela? O kadar dedik ya, e, beklediğimiz, ah gelse de katılsak dediğimiz, evet şu anda halen o Fitch'ten, e, Moody's'ten ses seda yok. Şöyle biraz da telefonumuzdan da bakalım. Yani bu bir sohbet yayını gibi olsun. Canlı yayın sırasında e, onay gelirse ne ala, hemen buradan paylaşmaya çalışacağım sizlerle de. Nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Halka arzlarımızı satmadınız umarım, değil mi? Son halka arzlarımızda tavanlar nasıl gidiyor? Yani biraz aslında elimizi korkak alıştırsak, biraz satmasak, değil mi? Güzel olur, değil mi? Bak şu şeyi yine yapmayı unutmuşum ya. Ee, hem yatay hem dikey diye bir yayın var bu YouTube'un yeni çıkarttığı. Bak onu yine yapmayı unutmuşum. Ne frekans kullan, animasyon filtresi frekansı falan diyor. Neyse. Yayınımızda artık. Aslında dediğim gibi telefonda ya da arabada ya da dışarıda üç G ile yaptığım, dört G ile yaptığım yayın sanki daha iyi oluyor gibi. Ama burada evde yaptığım yayın, gerçi modem biraz uzak kalıyor, belki ondandır. Bilemiyorum ama.
Umarım son halka arzlarımızda istediğiniz gibi yükselişi görüyorsunuzdur arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar hocam. İyi akşamlar. Merhaba. Yani şöyle biz bülteni yenilemeye bir taraftan devam ederken yeni halka arz onayı gelecek diye hani dün gelmedi. Dünün gelmemesinden ötürü de son beş halka arzımızda güzel tavan serisini bugün izledik. Hepsi halka arzımızın. Hepsi tavan kapattı. Tavanda milyonlarca lotla kapattılar. Hatta şöyle kendimizi şöyle yapsak sanki daha iyi olur değil mi? Biz şöyle S P K bültenimizi yenilemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi hani canlı yayında karşılarız yeni bültende gelen halka arz onayını. Hani buradan sizlerle paylaştığımız şu ah gelse de katılsak dediğimiz şirketler var bir taraftan. Bir taraftan bakın S P K'nın aslında kendi sitesinde de şurada bakın istatistikler bölümünde başvurular var. İlk halka arz başvurusu var. Bakın burada kaç taneydi? En son yüz yirmi küsürdü. yüz otuz dörde çıkmış bak. Lideri eklemişler. Sinbo'yu eklemişler. Tellioğlu'nu eklemişler. Pilsan'ı eklemişler. Atel. Bunu en son sizlerle paylaşmıştım ben. Atel'i de eklemişler. Pek dondurulmuş gıda var. Dorkar var. Oltan var. Odeon. Bak bunların en son şunlar, şunlara kadar gelmiştim ben. Şurayı eklememişim kendi listeme. Onu da ekleyeceğim. Ama dediğim gibi biz bülteni beklemeye devam ediyoruz. Bugün bülten gelmesi lazım arkadaşlar. Eğer dediğimiz gibi az önce e, S P K Başkanı eğer yurt dışında değilse ya da ne bileyim başka işleri yoksa, önemli işleri, şu anda biz bülten beklemedeyiz. Sizin beklediğiniz şirket var mı? Chatten yazabilirsiniz ama chat de akmıyor ya. Bir sıkıntı mı var acaba? Daha fazla mesaj gelmesi lazımdı ama gelmiyor şu anda. Sanırım burada benim açtığım chatte bir sıkıntı var. Hatta şunu şöyle bir yeni... Ha geldi geldi. Pardon arkadaşlar. İyi yayınlar. Sağ ol, teşekkürler. Sağ olun. S P K gece bülten açıklayacak. Evet ya, uykumuz geldi ya. Uykumuz geldi artık yani, gelsin artık değil mi? Abi inşallah has tavuk halka arzı gelir. Has tavuk. Hmm, olabilir. Anemon Turizm gelecek. Daha o yeni geldi taslak izahnamesi aslında. Ben daha yayınlayamadım. Fırsat bulamadım bir türlü. Gördüm ama onu da yapacağım. Ama dediğim gibi daha yeni geldi taslak izahnamesi, hemen onaylanır mı bilmiyorum ki. G Y O şirketleri satış şaşırttı. Ben dedim arkadaşlar, ben dedim. Onlar bizi terste bırakacak dedim. Şuna bakar mısınız? Nerede o? Yani şu, şu rakamlara bakar mısınız ya? Şu rakamlara.
Yani şu dokuz buçuk milyon lot bugün tavanda kapattı Z G O. Toplamda yüzde üç yüze ulaştı. altı günde el değiştirme oranı. Yani gayet de güzel değil mi? Yani e, dediğimiz çıkıyor az çok. Terste bırakacak, kimse gelmiyor, kimse beğenmeyen şirketlere, kimsenin beğenmediği şirketlere daha çok e, talep geliyor ve daha çok aslında tavan gitme durumu gerçekleşiyor. Ki gerçi bunu dipten toplamaları da önemli. Uzun vade. Ben de uzun vadeciyim çoğunlukla ama işte bu yeni gelen halka arzlarda ufaktan ekleme yapıp ufaktan bekleme taraftarıyım. Özellikle bu sene. Arkadaşlar. Oo, reklam altta çıktı. Bu nasıl oldu ya? Ben şu an tablette izliyorum sağ tarafta. Alt tarafta sponsorlu reklam çıktı. Bak ben yapmadım ha bunu. Arkadaşlar. Paraya köy interneti hızlandır abi. Yok ya, internet hızlı da arada iki tane duvar var. Acaba ondan mı? Şey çekecektim bu e, kablodan çekecektim. Bir türlü fırsat bulamadım. Yani aslında önemsemedim, öyle söyleyeyim size. Ama bazen videolar uzun oluyor. Başkanızın gelmiyor. Atlayarak izliyorum. Siz de iyi bilirsiniz. Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Ama canlı yayınlarda sohbet ediyoruz hocam ya. Görüyorsun işte, geyik yapıyoruz biraz da. Hani gelen sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Hani kendimizden bahsediyoruz. Hani halka arzlardan bahsediyoruz. Borsadan bahsediyoruz. Ne olacak diye bakıyoruz. Selva Gıda halka arzında ne düşünüyorsun? Güzel Selva. Formül Plastik Tekirdağ'da fabrika kuracak. Aa bak. Çok iyi. Euram bekliyorum. Sizin görüşünüz nedir? Karate takip eden arkadaşlar varsa fikirlerini alabilir miyim? Maliyetim altı T L. Bakarız. Bakarız hocam. Buna da bakarız. Yok daha henüz bak onay e, yeniliyoruz yeniliyoruz. Yok daha yok. Yani şu an canlı yayın sırasında gelirse ne ala değil mi? Hemen açıklarız sizlerle, hemen paylaşırız. Yayın donuyor mu ya? Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Yani benim bu tablette donuyor gibi ama. Bizde mi sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var? Sanırım bende sıkıntı var ya. Eyvallah arkadaşlar, sağ, sağ olun. Ya reklam herkeste çıkmıyor demek ki. Reklam görünmüyor demiş. Yani benimle alakalı değil o. YouTube kendi yapıyor onu. Yani kesin değil. Ama bu hafta hiç bülten gelmedi. Gelmesi lazım arkadaşlar ya. Gelmesi lazım. Ki bu kadar beş tavan, altı tavan, beş halka arzımızın aynı anda tavana gitmesi e, geleceğinin bence göstergesi gibi. üç ay emir versek ama vermese de komisyon kesiyor mu? Emirin gerçekleşirse komisyon gerçek keser. Gerçekleşmezse hepsi iade olur arkadaşlar. İyi akşamlar. Sağ olun. Size de iyi akşamlar. Ne kadar daha tavan gider üç ay mühendislik? Gider. Gider. Yani benim beklentim yedi. Benim beklentim yedi.
Mafsen Enerji gelebilir. Olabilir. Olabilir. Ya enerji sektöründen gelse iyi olur. Hayırlı akşamlar. Alfas'a bakar mısın? Bakarız hocam, bakarız. Alfas. Şimdi mi bakayım? Yani bakmıyorum şu an şirket ama hadi bakayım. Alfas. Alfas halka arzına ben hatırlı, girdiğimi hatırlıyorum Alfa Solar Enerji'nin. Ama tüm halka arzlarımız, enerji halka arzlarımız gibi o da hemen hemen aynı e, durumda şu an. Tarihi zirvesinden şu şelale düşüşüyle ne yazık ki şu an bak şu dip şurası bak kaç defa aynı yerden dönmüş. otuz sekiz liralar ama dibin dibi var diyoruz ya hep. Ne yazık ki var. Bak şurası şu bölge özellikle bak şu bölgede kaç defa destek yapmış. Şuradan geri dönmesi lazım. Zaten oraya da düzeltme yapmaya devam ediyor. Ama işte piyasa kötü gittikçe ya da enerji sektörü kötü gittikçe beklemekte yarar var arkadaşlar. Yani enerji sektöründe özellikle. Nerede bizim bültenimiz? Daha gelmedi. Daha gelmedi. Kesin değil dedik ya, yani bakacağız. Fermis Tarım umarız gelir. Senin olman lazım. Yok hocam ya, o bizi yaparlar mı ya? Bizi yaparlar mı? S P K Başkanı. Çok şükür, çok şükür sporla daha iyi oluyoruz. Yarın sabah bak mesela yedide yürüyüşe gideceğiz değil mi? Çok şükür iyi, iyiyiz diyelim. İyi diyelim, iyi olsun. Normal, yayın güzel. Eyvallah hocam, sağ ol. Abi halka arzda karla satıp uzun vadeli yatırımlara yatırıyorum. Çok mantıklı, çok mantıklı. Helal olsun sana. Halka arzdan ettiğin karı beğendiğin bir şirkette uzun vade olur, işte bizim medar iftarımız olur, temettü veren bir şirket olur. Karlarını o tarafa aktarman en azından seni e, taca atıyor kendini. Öyle diyelim. Tablet kasıyor. Doğru söylüyorsun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Yeni halka arz gelirse bunların tavanı bozulur. Hep tavan giderse gelmese de ol- olmaz işte. O da olmaz yani. Eninde sonunda onların tavanı bozulacak. onda bozulur, on ikide bozulur, yedide bozulur. Eninde sonunda bozulacak. Meysu gibi bir düzeltme yapacak. Arfbio gibi bir düzeltme yapacak. Bunlar olmak zorunda. Yeni halka arz gelse de gelmese de. Alfas altcoin olmuş. Olabilir. İyi akşamlar. S P K G Y şirketlerine göz kırpıyor. Yeni halka arzların arasında G Y şirketler olsa ben de şaşırmam. Bak ben de şaşırmam. Yenilemeye devam edelim. Yeni halka arz onayı gelirse de buradan hemen sizlerle paylaşmaya çalışacağız gelen şirketi. dört beş sene bekletmeden tepesine gitmez. Çok kötü düşmüş Alfas. Göreceğiz arkadaşlar. üç ayda zaten kara geçmedik. Oransal girdik. İş Bankası nakit istedi. Hmm. Niye? yüz seksen bin lira değil miydi? İadeni aldın. Geri götürdün koydun paranı nereden çıkarttıysan.
Aslında kâra geçmiş olman. Ha, yarın geçeceğim. Pardon pardon. Pazartesi geçeceksin. Doğru söylüyorsun. Üçüncü tavanda diye ben de hatırlıyorum. Pahol Vakfa ne olacak? Ne olacak? Bekleyeceğiz. Yani eninde sonunda hedeflere varacaklar. Yani Pahol'de, Vakfa'da e, son halka arzlarımız bak. Pahol artı yediye geçmiş. Vakfa şu an ne tür? E, halka arz fiyatından. Yani toparlayacaklardır. Bak bugün ikisi de güzel kapatmış. Ama dediğim gibi yeni halka arzlarda şöyle bilançoları görmemiz lazım. Gidişatı bir görmemiz lazım. Hemen böyle arkadaşlar ben biriktireceğim, çok güzel gidecek bu şirket falan diye düşünmeyin bence. Biraz bekleyin ya. B E S videolarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bu hafta yapacağım inşallah B E S'i. Gerçi geçen hafta yirmi üçüncü yirmi üçüncü ayı yapmış mıydım? Nemenem bir şey B E S diye. Ee, yok. Ee, yaparım. Bu hafta yapabilirim. Yaparım. Ee, hatta bir arkadaşım da şeyi istemişti. Bu B E S paketlerini günceller misiniz diye. Onu da yapabilirim. Ses yok mu? Nasıl yok ya? Seninle alakalıdır ya. Bak birçok kişi yazmış. Cevap da verdiğim için bir kapat aç hocam. Hani bizim Türklerin, milletimizin e, bir numaralı çözüm yoludur. Bir kapat aç düzelir. <laughs> Umarım tabii. E, katılım katılım nasıl hocam? Ya çok uçtu, çok yükseldi, çok yükseldi. Yani toparlanması lazım mı ya da düzeltmesi mi lazım? K T L M miydi o neydi? K T L M e, heh, K T L katılım evim tasarruf finans. Daha yanlış yazdık. K T L artık o kadar şey olduk ki artık şu bülten gelsin bak uykumuz geldi ya. Bastığımız yeri bilemiyoruz. Arkadaşlar bu tarihi zirvesinden de yani biraz düzeltme yapsın. Bakın şuradan bir yükselen bir trend var. Yani bu trend e, bu trendin altına gelirse zaten e, şu bölgelere kadar şu bölgelere kadar düşüş görünebilir. Bak şuralar, şurası bak, şu bölge. yirmi günlük hareketli ortalaması yirmi sekiz lirada kalmış. elli günlüğü yirmi üç lirada kalmış. Fibonacci'nin altın oranı bak ta nerede? yirmi üçte. E, biraz e, temkinli olmakta yarar var gibi bu şirkette. Tamam, güzel kazandırdı, iyi gitti, güzel gitti ama e, ama hala trendin, yükselen trendin de üstünde yani. Kötü de diyemiyorum, çok da iyi de, de diyemiyorum. Dikkatli olmakta yarar var diyorum arkadaşlar. Şu an nasıl yayınımız herhalde sıkıntı yok gibi görünüyor. Bakalım kalsın. Abi Vakfa Factoring'i uzun vade yatırım iyi için iyi midir? Ya biraz bekleseniz iyi olur. Bir, bir iki bilanço görün ondan sonra ya. Bende ses yok diyor. Allah Allah arkadaşlar sizde var mı? Olmayan ses var mı? Ses geliyor herhalde değil mi? Ecogreen ne olur? Ecogreen'i de kaydettim. Bakacağım, ona da bakacağım. Ecogreen de daha yeni değil mi ya? Yani kötü şirket değil. EcoGR. EcoGR.
Ee, aslında halka arzlar ondan ne kadar çizmişiz, yapmışız, etmişiz biz ya. Bak yükselişe geçmiş zaten, ufaktan bir yükseliş trendi var şurada. Şu şekil giderse çok da iyi olur. Tamam, tarihi zirvesine, halka arzların tavanların bittiği yere daha ulaşmamış ama düzeltme yapabilir tekrar. Şu bölgeden şöyle yükselişe devam eder gibi görünüyor. Umarız tabii ki. Alfaz kedi bizi N T gaz bakar mısınız? Hocam gümüş alınır mı sizce? Metallere ben pek bakmıyorum hocam ya. Bilmiyorum metalle pek. Sesim geliyor herhalde. Ses var, tamam. Ha, şu mesajlardan devam edeyim. Eyvallah hocam. Sen paylaşım yaptın ya, Vakfatonik yaptığından beri tavan veya iki kapatıyor. Ben buradan toplamaya başladım. Hadi bakalım. Umarız iyi olur. Ne diyelim? Alfas'ta tavanda bekleyen lot sayısı kaç? Bilmem, hiç bakmadım Alfas'a ya. E, bu son halka arzlarda hiç çıkasım gelmiyor. Şirketler beğeniyorum. Ben de beğeniyorum ama hepsinin, her güzel şeyin bir sonu vardır arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Biraz dikkatli olmakta yarar var. Temkinli olalım. Eyvallah. Ordu'dan selam. Bu dört ayda halka arza bin T L, sekiz yüz bin T L yaptım. Oradan gelen parayı da altın hesabına yatırdım. Çifte yatırım olarak devam ediyorum. Bir de B E S için başvuru yapmayı düşünüyorum. B E S için özellikle bak Garanti Bankası'nda iki hesaptan ben devam ediyorum. Hem Anadolu Hayat hem Garanti Bankası, Garanti Emeklilik. Arkadaşlar bu abonelik ücreti olmayan, işte bu kesinti olmayan planlardan seçin. Bak beş yüz liralık olan da var, bin liralık da, iki bin liralık da, on bin liralık da. Kesintisiz yapın şu işi. Kesinti girdi mi işin içine, bak ben yirmi üç ayda üç bin lira mı dört bin lira para kesti Anadolu Hayat benden. üç ay için tabanda eklemek için uygun mu? Alış emri verebilir miyim? Ne tabanı? üç ayın daha tabanına çok var, çok var. Tavan için diyorsan eğer bence yapabilirsin, emir verebilirsin ama ben tavana emir vermeye karşıyım. Altınay orta vade, uzun vade ne olur? Bakmıştık buna ama yine bakarım. E, kaydımda vardı. Senin fikirlerin çok net. Eyvallah kardeşim. Yani işte bir şeyler konuşmaya başlıyoruz yani. Sohbet ediyoruz burada. Kendi yaptıklarımızı konuşuyoruz. Yapmak istediklerimizi, içimizden gelenleri. Tehol ne olur? Var ses. Ha, bakalım hadi. Tehol. Tehol Yatırım Holding. Tera. Ha. Tera. Ha. Vay Tera vay. Vay ki ne vay. iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına gelmiş. Ama şu yükselişle, şu yükselişin daha hala dibin dibi çok arkadaşlar ya. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim arkadaşlar? Yani şu yükselişin ardından bu düşüşün, yani ben bu şirkete bir arkadaşım bana fabrikada şey gösterdi. Neydi bu? Ee, Esen Boğa. Esen.
Bir tane daha gösterdi. Ya hemen hemen hani şu grafik gibi, tamam mı? Böyle aşırı yükselmiş, aşırı düşmüş, dibe gelmiş. İşte diyorlar ki bu on kat daha gidecek. Ya aşırı düşmüş zaten bu. Tarihi zirvelerden düşmüş. Öyle yükselmiş, öyle düşmüş ki hani şey gibi geliyor bana. Birileri birilerini kandırıyor. Alın bak bu gidecek. Ya daha bunun çok yeri var ya. Düşecek yeri. Şuna baksanıza. Hani baktığım zaman ne bileyim şöyle takip ettiğim şirketler arasında bu grafiği gördüğüm zaman ben biraz uzak duruyorum ya. Yani kötü, güzel olabilir, kötü gitmeyebilir. Ben bir şey diyemiyorum ama şu grafiklerden biraz gözüm korkuyor bile benim. Bir de arkadaş şeyi sormuştu, Altınay'ı. Hak geçmesin, bir de ona bakayım. Baktı, bakmıştık daha önce ama yine bakalım. Bak bu da bölünmüş herhalde. Bakın düşen trendi kırmış. Bunu zaten çizmiştik, hafta sonuydu sanırım. Geçen hafta. Yok, e, hafta içi akşam mı yapmıştık? Düşen trendi kırmış gibi görünüyor Altınay. Yok, kır, kırmış, geri altına gelmiş. Bak şurada tekrar dene, deneyecek gibi. Ya bu trendi değiştirebilirsiniz. Yerini de değiştirebilirsiniz ama hani biraz sanki biraz daha beklemekte yarar var gibi ya. Yani umarız toparlar. Biz de buradan güzel bir paylaşım yaparız ama dediğimiz gibi şu kadar yüksekten, tarihi zirvesinden şurası mı halka arz fiyatı? Ben halka, halka arzını hatırlıyorum bunu ya. Ama hala bir hala bir sanki düzeltme içinde, sanki düşüşte ya. Yani biraz dikkatli olmakta yarar var diyorum. Natürel gaz, N T gaz. Hangi hisse geliyor? Biraz ara verseniz. Ver, biraz ara verselermiş. Verdiler ya işte bir hafta. Hani şu an hala S P K bülten gelmedi. Ben kaçırsam yazın arkadaşlar, görelim bari. üç ay mühendislik dört beş tavana üç milyon lira gireceğim. Dikkatli ol hocam ya. Çok para ya. Armada Gıda. Ben de Armada Gıda'yı ilk geldiğinde çok beğeniyordum halka arzdan. Bir sene boyunca şirketi bekletti ya. Ya orada biraz küsmüş gibi olduk ya. Tamam, içinde durmadım da. Tabii ki vedalaşmayı bilmek lazım. Burçe'ye bakar mısınız? Burçelik. Ya şuraya yazayım ya. Yani hepsini aynı anda unuturum. Burçe. Az önce N T Gaz demişti arkadaş. N T Gaz. Bakarız. Uzun vadeli hisseler hakkında konuşabilir misiniz? İşte bak yani demiyorum ki çok güzel şirketler var. Endeksimizde güzel gidecek yerleri var. Ama mesela benim takip ettiğim hisseler bak burada Tab Gıda, Aksen, Enka, Migros, Froto, Tav. Takip ediyorum. Bunların içinde değilim şu an. Ama takip ediyorum bak. Uzun vade ne bileyim biraz herhalde bir şeyim olsa, bir yedek akçem artsa, bir yerden bir şey gelse, hani arabayı satmaya uğraşıyorum ya, arabayı satsam belki biraz para gelse şunlara sanki ufaktan ufaktan eklerim ama çoğunlukla yıl sonuna kadar ben şu halka arzlara gireyim. Bir de ben bugünlerde çoğunlukla bu Endeksin bir e, oturmasını bekliyor gibiyim arkadaşlar. Şu yükseliş esnasında on üç bin direncine gelmişken yani yüklü bir şekilde şu sıralar sanki girmek, hani bir ne deriz? Dirence geldi. Direnci aşsın. Açtıktan sonra yükselişinin onayını alsın. Belki o zaman ondan sonra alınabilir diye düşünüyorum ama B E S hiç mantıklı değil. Yok, hiç de mantıklı değil değil. B E S çok mantıklı. Çok mantıklı. Mağdur kaldım. Poltek'in haftalığına kim mal boşaltıyor? Poltek. Polteka. Bilmiyorum yani mal mı boşaltıyorlar, alıyorlar mı? B E S Arena bilgisayar. Arena. üç ay uzun vade tutulur mu? Çok da güzel tutulur. Çok da güzel tutulur. Bence. Yani uzun vade. Yeter ki uzun vade olsun. Hatsan ile ilgili yorumlarımı bekliyorum. Hatsan da güzel şirket. Bak onun halka arzına girdiğimi hatırlıyorum hemen ama bu gemicilik sektörü falan bizde e, geçen kaza mı olmuştu ya onların tersanesinde, sanki öyle bir şey hatırlıyorum gibi Hatsan'ın. Yani onların da sigortası vardır herhalde yani mutlaka. Gördük Obama Makarna'da yangın çıktı. Sonuçta ne oldu? Ee, daha güçlü geldi. Değil mi? Alfas'tan tavandaki lot olsun. Yani ben de o yüzden biraz kafam gitti yani. Arfiye pazarısı tavan olur mu? Hocam tavandaki lot bir nokta dokuz milyon muydu neydi? Ee, bir önceki videomda var. Arfbio'da tavanda bir nokta dokuz milyon vardı. Ama pazartesi için Arfbio, Meisu, Formül, ya bunlar için kesin, kesin bir şey söylemek zor arkadaşlar ya. Yani düzeltme de yapabilir. Ben tabana gitmeyeceğini düşünüyorum bu şirketlerin artık bundan sonra. Gitse bile belki bir gün sonra düzeltme yapıp tekrar yükselişe geçecektir. Güzel bir trend oluşturacaktır bence. Yükseliş trendi. İki tane halka arz gelecek. Birisi yazılım şirketi. Hadi bakalım, hadi bakalım. İsterim. Ah gelsin yani. Yazılım olsun. Mikro yazılım olsun. Hadi be. Hadi be. Netket olsun ya. üç ay mühendisliğe tavana emir verdim. Sence gerçekleşir mi? Arkadaşım tavan bozmadan gerçekleşmez diyor. Aslı var mı? Doğru. Abi, tavan bozmadan da gerçekleşebilir ama yani çok küçük bir ihtimal. Çok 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 küçük bir ihtimal. Ee, çok zor tavan bozmadan gerçekleşmesi, öyle diyeyim size. Ama cuma e, pazartesi gününde kolay kolay tavan bozacağı benzemiyor. Bu hafta üç ay vermez, boşuna emir vermeyin. Bana da öyle geliyor. Güney kardeşim geçen gün de sormuştum. Halka arzdan sonra ekleme yaptığım Baydöner var. Bakabilir misin? Baydöner'e bakmıştık herhalde ya. Arkadaşlar bakıyorum ama yani görmüşsünüzdür. Bir şeyine bakmıyorum ya. Yani ortalamasına bakıyorum. Şöyle bir grafiğine şöyle bir uzaktan bakıyorum. Hani derler ya.
Ne derler? Hani bir de dışarıdan bak kendine. Bir de dışarıdan bak şehrine. Bir de dışarıdan bak ülkene. Al bak dışarıya çektim baktım. Bak yükseliş trendi var. Trendin üstünde. Şuraya da çizmişiz bak. Biraz düzeltme yapıp toparlar gider gibi görünüyor. Halka arzına girmişim bak. O zamandan yuvarlakları çizmişim. Hiç silmemişim bak. Bak. Görüyor musunuz? Ama şu şu gidişat ya resmen yatırımcıyla dalga geçmektir ya. E burada bir çanak mı yapıyorsun? Çanaktan sonra kulp mu yapacaksın? Belki şurada bir ufak kulp yapacaksın. Yani yükselişe girmiş trendin üstünde kendine. Yükselen bir trend var şurada. Yani bu trendin üstünde kaldığı sürece bence e, toplayabilirsin, biriktirebilirsin, bekleyebilirsin. Şuraya gelir, buranın altına sarkarsa işte orada biraz sıkıntı doğurabilir gibi görünüyor yani. Bilmiyorum arkadaşlar, yani şey gibi bu ya, kahve falı gibi geçmişe bakıyorsunuz. Bu gece S P K bülteni bekliyoruz. Bekliyoruz, gelir mi? Bekliyoruz vallahi. Sümer Varlık. Sümer Varlık bakalım. Sümer Varlık yazdım. Esen'le biz kardeş olduk. üç taban yedim. Anadolu Hayat birinci B E S olarak. Ya Anadolu Hayat'ta da işte yüksek yatırmanız lazım ki o kesintileri yapmasınlar. Çok kesinti oluyor ya. S P K bülteni halen yok arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Tüpraş, Tüpraş. Koca olan. Ah koca olan. Çok bekletti değil mi? Uzun vadeli için uygun. Bence uygun. Yani şimdi yeni, e, son güncel duruma göre bence işte üç ay mühendislik uzun vadeci uygun ama işte birkaç tane bilanço görsek kötü olmaz. Tavan bozarsa sorun ne olur? Hocam bu üç ay mühendislik tavan bozarsa sonra ne olur? Bir şey olmaz. Hafif düzeltme yapar sonra yoluna devam eder bence. Hayırlı akşamlar. Borlis Otomotiv bakalım. Borlis ne oldu öyle ya? Yani bakmadım ama Bor L A S miydi? Borlis.